Selamlar My Bros, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte TikTok'un en dibine ineceğiz. Yok, videolara bakmayacağız. Canlı yayınlarda kaydedilen saçma hareketlere bakacağız. Yani bir gözlük için engelli engelli hareketler yapan, özürlü taklidi yapan insanlara bakacağız.
Bana para ver, bana para ver.
Gerçi bunları insan demek normal insanlara hakaret olur. Neyse uzatmayalım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Başlayalım.
Sıralamaya bile giremiyoruz. Halil, Halil'den Hasan.
Aferin. Evet, ablamız çarpıldı.
İnşallah.
Ha, gene aynı kişi.
Ne olur hediye atanları takip edin. Ne olur Allah rızası için.
Hediye atanları takip edin. Farklı bir hediye isteme yöntemi.
Hugolacığım, bizim gibi insanların üzerinden prim kasıp para kazanmaya devam et, tamam mı?
Hugola.
Biz olmasak içerik üretemeyeceksin.
Hı hı.
Zavallı Hugola. Biz olmasak içerik üretemeyeceksin.
Efendim? Bize demiyor ama bizim gibi bir içerik üreticisine diyor.
Bizim para kazanıyorsun YouTube'da hem de eleştiriyorsun
Okey, ben bu kızı eleştirmesem bile bizim tonlarca içeriğimiz var bu YouTube'da. Sen neden bahsediyorsun a**ına koyayım ya?
yani.
Bu neyin havası?
Yani bizim üstümüzden prim kasıp para kazanıyor YouTube'da. Abi bizim üstümüzden içerik üretiyor.
Ronaldo Zort yazdı.
Adamın başka içeriği yok. Adamın başka içeriği yok.
Adamın başka içeriği yok diyor bak.
Adamın başka
Higola'ya bak. 1,5 milyon abone, 415 video. Higola helal olsun kardeşim sana. Başarılarının devamını diliyorum. Gerçi bu videoyu izler misin onu bilmiyorum ama olsun.
Benimle sevgili olmak için 3 kural.
Allah korusun.
1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
Niye biz burada öğütücü görevi mi görüyoruz amına koyayım?
Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
Peki bu tripler ne? Bu tripler ne abi? Şimdi bizim burada
Ama sen çok şekersin.
dememiz mi gerekiyordu?
Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
Bir mercan derken mercan ne oluyor?
Başkan teşekkür ediyorum. Ekran bomboş abi. Başkan teşekkür ediyorum. Cihan abi teşekkür ediyorum.
Hı. Bir mercan mı geldi? Geldi. Bana mercan bir hediye türü ve delirdi.
Mercan geldi. Mercan. Mercan geldi. Yemin ediyorum Mercan hediyesi geldi.
Delirdi abicim.
Ulan 2500 kişiyiz. Efe abiden Mercan hediyesi geldi. En iyisi Efe abiden Mercan geldi.
Evet, ilk kez bir hediye alan bir arkadaşımızı görüyoruz ama o kadar cringe gelmedi bana.
Yemin, Emir abi. Emir abiden kalbin ellerinde geldi.
Diğerleri daha cringe'ti.
Bir tane daha geldi. İki tane geldi. İki tane geldi.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Altı üstü mercan.
Ulan Efe abiyle Emir abi. Bir tane daha geldi. Allah'ım bir tane.
Tamam oğlum.
Canlarım en iyi kaç destek?
Sakin.
Efe abi. Efe ben. Emir abi sizden biraz daha destek bekliyorum.
Kaydeden kişi diyor bunu. <laughs>
Sizden başka bana atan yok abi diye. 2700 tane insanım. Sizden başka ekranıma az. Bir tane daha. Bir tane daha geldi kalbin ellerinden.
Bir...
Yemin ediyorum bir tane daha geldi.
Tamam abi sakin.
Bir kalbin ellerinden.
Ah!
Eyvah. Evet, abimiz hayali kurşunla vuruldu.
Yemin ederim 4000 oldu. Ekran durmuyor. Ekran durmuyor. Ekran durmuyor.
Ya abi kendini niye tokatlıyorsun?
Bir dakika. Bir dakika abilerim. Abilerim bir dakika. Abilerim ablalarım. Aranızda hemşire var mı? Aranızda doktor var mı? Beni muayene edin. Beni muayene edin. Ben hiç iyi değilim. 4200.
Tamam abi, hastaneye git. Abi ne yapıyorsun?
Yemin ederim bu yayına bugün bir şey oldu. 4400, 4400.
Abicim ne yapıyorsun?
Bir dakika abilerim. Abilerim 4400 bu yayına bugün
Yaşına başına bak. Yaptığın hareketlerden utan, kaç yaşında adamsın. Gerçekten değer mi ya?
bir tane para yağmuru gelir mi 4500?
Milletten para istiyor. Hareketlere bak ya. Zaten bu canlı yayınlarda insanlar şaklaban görevi görüyor. Ki şaklabanlık yaptığı zaman da para alıyorlar. Nasıl eski zamanlarda kral şaklabana eğlendirmesi için para veriyordu. Bu da onun gibi bir şey ama zamanımızdaki. Anam okuyayım yazmışlar. Evet, bir mal geldi.
Rabia abla. Abla bir şey söyleyebilir miyim? Abla bir şey söyleyebilir miyim? Abla 1500 kişiyiz abla. Abilerim ablarım bana hiç güneş gözlüğü gelmiyor. Herkes fanamanlar atıyor, bana gelmiyor.
Tamam, gözlükçüye git, oradan alırsın.
Abilerim ablalarım şu ekranlarıma bir tane güneş gözlüğü gelir mi?
Gelmez abi.
Abilerim ablarım güneş gözlüğü gelir mi?
Gelmesin. Gel atma, çıldıracak işte, atma. Deli deli hareket yapacak.
Güneş gözlüğü gelir mi abi? Abi güneş gözlüğü. Abi bütün herkes fanamanlar atıyor. Bize bir tane gelmiyor.
Al işte. Abi niye atıyorsun ya? Aa bak delirdi.
Gözü gelir mi? Anne poz verdim, atarlar mı? Anne güneş gözlüğü gelir mi?
Anneni niye bu işe alet ediyorsun?
Anne bu Rıdvan abi zengin çıktı.
Zengin çıktı.
Anne Rıdvan abi
Abla oğluna engelli diyorlar şu an chatte. Sen onu görmüyorsun gerçi. Sadece paraya bakıyorsun diye tahmin ediyorum.
Zengin.
çıktı.
Gördüğünüz gibi gerçi annesi bu durumdan memnun görünüyor.
Anne anne anne.
Ya teyze sen ne yapıyorsun? Bir yaşından başından utan. Hareketlere bak ya. Teyze hiçbir torunun yok. Hiç mi eşi dostu yok bunun ya? Heh, spastik özürlü geldi. Bırakacaksın. Bütün bağırsağını bırak. Bırak evet. Bütün bağırsağını bırak amına koyayım. Doğum yapıyor galiba amına koyayım. Ne yapıyor lan bu, anlamıyorum bu gerizekalının şu an ne yaptığını. Şu an chat'e bakıyorum. Gay yazıyorlar.
Ekranıma bir tane büyük hediye 3200.
Gene aynı kişi geldi.
Yayın arttı yemin ederim.
Gene kendini tokatlayan kişi geldi.
Bu yayına bugün 3300. 3300. 3300. 3300 bir dakika. Herkes buraya amin
Sakin. Sakin sakin. Kalp krizi geçireceğim. Sakin.
yazar mı? İnşallah bir tane zengin abim, zengin ablam bana büyük hediye atar. Herkes amin yazar mı?
Tabi. Zenginin de işi gücü yok. Sana para versin amına koyayım zaten.
Herkes amin yazar mı? Allah'ım anne babanızı cennetine koysun. Allah'ım sizleri kötülerden korusun. Amin. Amin.
Gerizekalı mal. Gerizekalı mal.
Amin. Amin dedim bir dakika.
Abimiz kalpten gelecek şimdi bu arada.
Amin.
Beyin eksi bir eksi mal. Yine mi bu? Chat'e bakıyorum şu an. Oç, mal, mal. Adam sesi değil. Deli deli hareketler böyle. Çok geliyor. Yazık diyor. Mal diyor. Mal aman okuyayım.
O gözlüğü kim attı?
La oğlum sen manyak mısın? Kendini niye tokatlıyorsun? Gerçi manyak. Bu videoda olduğuna göre manyak bu.
<laughs> O gözlüğü kim attı? O gözlüğü kim attı? Abilerim o deminki gözlüğü kim attı? Bir dakika. O gözlüğü kim attı göremedim. Çok heyecanlıyım, kusura bakma.
Tabi tabi tabi. Bu da başka bir taktik. O gözlüğü kim attı göremedim. Yani bana bir daha gözlük at anlamına geliyor. Aslında ben attım dedirmeye çalışıyor chat'teki atan kişiye. Bir daha at demeye çalışıyor aslında. Bu bir taktik. Evet, bu da bir TikTok dilencisi ama sessiz bir dilenciye benziyor. Ne yapıyor lan bu? Yapma. Hayır. Heh. Spastik özürlükte ikinci sırada bu da. Midem bulandı amına koyayım ya. Abi tamam, video ve videoyu çeken kişiler kalitesiz ama ses bu hepsinden daha kalitesiz. Ses iğrenç derecede kalitesiz. Gerizekalılar ya. Destek yazıyor herkes. Alo, buraya bir destek gönderin. İki paket olarak gönderin bu desteği. Tabi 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 tabi. Buna kanan da gerzektir bu arada. Yalnız arkadaki amca şu an bunlardan o kadar utanıyordur ki. Heh, en baştaki gerzeğe geri döndük.
Al çöplerini elini Allah rızası için herkes birer tane bir jeton atabilir mi?
Ne yapmaya çalışıyor?
Ecem abla! Ecem abla!
Aferin Ecem abla.
Hediye gelince çıldırıyorum.
İyice özürlüğe döndürdün bunu. Özürlü modu açık şu anda bunun.
Uğur abi.
Bir abimiz daha geliyor.
Uğur abi bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bu kadar kişi arasından sen vuruyorsun ya ben Barış Aydoğan. Barış Aydoğan. Barış Aydoğan.
Deli.
Vallahi birisi geldi.
Mal. Mal.
Barış abi geldi. Uğur abi başka dışında.
Mal may.
Uğur abi dışında. Barış abi ekrana ağız attı. Dur. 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 Dur abi. Abi dur. Dur abi. Abi 3000 oluyor.
Abi atma, kalp krizinden gidecek heyecandan çocuk ya.
Rekor geliyor. Abi 3000 geliyor. Allah'ım.
Bak bu da kendini tokatlıyor ama.
Allah'ım. Reis 55 55. Allah'ım bu kadar kişi arasından Uğur abi dışında.
Alo, buraya acil destek gönderin. Acil olsun.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Samet Yıldırım. Samet abi. Reis 55 35. Samet abiye bak. Samet abiye bak. Kanka Samet abiye bak.
Bana para ver, bana para ver.
Bager abi Allah razı olsun Bager abi.
Bu başta kendini tokatlayan manyak herif değil mi la?
Bager abi Allah razı olsun Bager abi.
Oha lan.
Allah işini rast getirsin.
Var ya şu TikTok çıktı çıkalı sokakta yürüyen dilenci kalmadı.
Karnım çok aç abilerim. Karnım açlıktan içeri geçmiş abilerim.
Allah razı olsun TikTok.
Ne olursunuz ekmek parası.
Karnım açtıktan içeri geçmiş ne abi ya?
Ne olursunuz ekmek parası abilerim, ablalarım.
Ya yalancının da bu kadarı. Tamam mı? Arkadan da biri konuşuyor bu arada. Evet, şimdi Elraenn abimizin tepkisini göreceğiz. Bir de bu videolara tepki veren bir başka YouTuber göreceğiz.
Sokakta selam bile verilmeyecek bir insanı burada baş tacı yaparsanız olmaz. Öyle insanları ciddiye alırsanız...
Peki sen bu konuşmayı yaparken kafanda poşet olduğunu görmezden mi geldin?
Ha, değerli insanların her zaman kıymetini bilin.
Harbiden ama ya.
O ayrı bir şey.
Abi hiçbir poşetten hayat dersi öğreneceğim aklıma gelmezdi.
Kendinizi kasarsanız, hareket ederseniz...
İki yayın sonra.
Ya abi ya. Oha.
Doktor, halüsinasyonlarım çok fazla artmaya başladı. Snoop Dogg ve Buz Devri 1'deki bebeğin babası karışımı bir adam sürekli beni izliyor. Her yerde ama sessizce. Sürekli beni izliyor.
2020'den önce dilenciler.
Allah ne muradın varsa versin abi.
2020'den sonra dilenciler. Gerçekten de böyle. Her neyse dostlar, burada videomuzu sonlandıralım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.